Hatay Büyükşehir Belediyesi kuruluşu olan UNESCO Hatay Gastronomi Evi olarak unutulan yemekleri tekrar kazandırması konusunda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün şefimiz Süleyman Demirel ile birlikte kurkaz yemeği, pazarda, hallerde bulunan yabani yer elması olarak, Türkçe olarak adı bu şekilde geçmektedir. Onun yemeğini şefimiz yorumladı. Aslında unutulan bir yemek, tarifiyle ilgili bilgileri kendisi verecektir ama burada UNESCO Hatay Gastronomi Evi olarak ana misyonumuzu hatırlatmak için buradayız. Bizler hem unutulmaya yüz tutmuş hem de Hatay'ın olmazsa olmaz tüm yemeklerini 7 gün 3 öğün boyunca 250 yıllık tarihi konağımızda misafirlerimize sunmaya devam ediyoruz. Gerek yerli gerek yabancı tüm turistlerin sabah 8'den gece 11'e kadar yöreye ait tüm lezzetleri bulabileceği UNESCO Hatay Gastronomi Evi'nde 3. yılımızı 20 Mart'ta doldurduk. Ve bunu gurur ve mutlulukla söylemeliyiz ki 400'e yakın, hatta son rakama göre 400'ün üzerine çıktık diyebiliriz. Bu hafta yeni 10 tane yemeği şefimiz menümüze ekledi şeflerimiz. Hepsinin emeklerine sağlık. Pardon. Hamuru tepsisi.
Hatay'ın unutulmaya yüz tutmuş yemeklerini yapmaya UNESCO Hatay Gastronomi olarak devam ediyoruz. Bugün kurkaz yemeğini yaptık. Kurkaz yabani yer elması. Yağmur sonrası sulak alanlarda toprağın altından çıkarılan bir sebze. Burada da çok eski zamanlara dayanan bir tarihi var. Zeytinyağlı yapılabildiği gibi etli bir şekilde de yapılabiliyor. Bugün biz etli şeklini yaptık. Soğanları tereyağıyla beraber kavuruyoruz. Sarımsak ekliyoruz. Daha sonra iyice kavrulduktan daha sonra etleri ilave ediyoruz. Etler haşlanarak da koyulabilir, çiğ olarak da koyulabilir. Koyulduktan sonra salçamızı ekliyoruz. Salçadan sonra soyup doğradığımız kurkazları ekliyoruz. Ve suyumuzu ilave ediyoruz. İsteğe göre ben nane kullandım. Karabiber kullandım. Baharat oranını birazcık dengeleme adına. İsteyenler biraz da ekşi kullanabilir. Bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz ve daha sonra servis ediyoruz.
Odasına geliyoruz.